Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Aralık 2023 pazarlıklı bayi fiyatıyla Renault Taliant. Taliant B segmentindeki sedan modeli, bildiğiniz gibi aslında temeli Dacia'nın ürünleriyle aynı ortak bir ürüne baktığımızda Clio 5'te de aynı ortak platformu kullanıyor. Taliant özellikle piyasa bozulmadan önce pek de talep gören bir ürün değildi. Fiyatının yüksekliğiyle beraber özellikle Honda City ile yarışmakta zorlanıyordu. Yine piyasanın durulmasıyla beraber Taliant'ta arabaların yok satma dönemi bitmesiyle ciddi indirimler olmaya başladı. Buna rağmen Taliant hala zor satan bir ürün oluyor. Şimdi Aralık fiyatlarını şöyle bir hatırlayalım ve bayi pazarlıklı fiyatını size söyleyeyim. Joy paket otomatik şanzımanın liste fiyatına baktığımızda 940 bin lirayı görüyoruz. Özellikle Joy paketiyle beraber çok ciddi bir indirim var. Bayiye gittiğinizde 819.900 lira, tabii ki yani 820 bin lira diyebiliriz. 120 bin lira indirimli pazarlıklı fiyatta Taliant'a ulaşabiliyorsunuz. Aslında tarzıyla, tasarımıyla hiç fena değil. Gördüğünüz gibi Joy paketi bir alaşım jant takıldığında ve içine de multimedya eklendiğinde hiç de fena olmayan B segmenti bir ürün haline geliyor. Tabii ki burada zevkler, renkler tartışılacaktır ama fiyat anlamında oldukça iyi bir noktada gibi gözüküyor Taliant son pazarlıklı fiyatıyla. Bu anlamda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. 820 bin lira seviyesinde 1.0 turbo benzinli 90 beygir motor, diğer taraftan da CVT otomatik şanzımanıyla fena bir ürün gibi gözükmedi bana Taliant. Bu konuda siz bu para klasmanında hangi aracı tercih edersiniz? Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Evet, yine parça parça erişebildiğimiz bayi pazarlıklı fiyatları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.